Baturalp Efendi.
Günaydın yenge. Eğer işiniz bittiyse kiremitlerimi geri almaya geldim.
Kiremit mi?
Evet yenge, geçen gün bir parti kiremit siparişi vermiştim. Bugün sayarken eksik olduğunu fark ettim. Sizden başka kimse almaz o kiremitleri. Hadi geri verin. Transta öğrencim var. Daha dönüp onu uyandıracağım.
Aa, manyak mısın sen be adam? Ne yapayım ben senin kiremitini?
Ne bileyim yenge, çatıyı falan onardınız herhalde. Yalnız keşke sorsaydınız. Yani o kiremitler çatı işine pek gitmez. Doğrudan doğruya biz ninjalar kıralım diye üretiyorlar onları.
Sen resmen canına susamışsın. Bana bak, git kendi imkanlarınla intihar et. Apartman yöneticisini meşgul etme.
İyi ama bugüne kadar apartmanın nesi kaybolduysa gelip benden sordunuz. Ben sizden başka yetkili tanımıyorum. <laughs> Daha yeni başlıyoruz yenge hanım. Belki Japon malı dayanıklı olur diye almışsınızdır yenge.
Delirdin mi sen be adam?
Ne oluyor ya?
Kiremitlerini ben. Allah Allah, manyak mıdır nedir bu adam ya? Defol! Defol buradan! Aa!
Hocam! Hocam! Neler oluyor? Aman hocam! Hocam!
Apartman yengesiyle ufak bir işim vardı da Samim.
Aman hocam!
<laughs> Oy. Bundan sonra savunmayı bırakıp saldırıya geçtim Samim. Dövüş tekniklerinde saldırının çok önemli bir yeri vardır Samim.
Vallahi
Bundan sonra sürekli rahatsız edeceğim kendisini.
elinize sağlık hocam. Zaten saldırı en iyi savunma tekniğidir.
<laughs>
Tebrik ediyorum yani. <laughs>
Sağ ol Samim. Hadi aşağı geçelim de şu balo davetiyelerini paylaşalım. <laughs>
Davetiye mi? Hocam dün de bahsetmiştiniz. Ne davetiyesi bunlar böyle?
Ninjalar Cemiyeti yararına gece düzenleniyor da onun davetiyeleri. Yani ninjalık aynı zamanda bir sosyal yardımlaşma ve dayanışma kurumudur. Davetiyeleri satıp cemiyete gelir sağlayacağız.
Numan abi, şu Sıdıka'nın abisi değil mi? O elindeki davetiyeler ne öyle? Sıdıka falan evleniyor olmasın sakın ha? Bir dakika abi, ben şimdi gelirim.
İstemiyorum abi.
Merhaba abi.
He, merhaba.
Siz Sıdıka'nın abisisiniz değil mi?
Evet. Ne oldu? Niye sordun?
Şey abi, ben böyle elinde davetiyeleri görünce hani evlenen falan mı var diye soracaktım. Aslen ben pek tanımam sizi. Ama annem çok iyi tanır. Yastık teyze, duymuşsunuzdur belki.
Yok hocam, bunlar balo davetiyesi. Yani Ninjalar Cemiyeti yararına eğlence düzenleniyor da.
Ha. Abi sen bir tane versene bana bunlardan.
Al al kardeşim al.
Bir tane daha ver istersen.
Al.
Ninjalara ben çok hürmet duyarım yani. O çok müstesna varlıklardır. Kaç para abi bunlar?
5 milyon.
5 milyon mu? <laughs> Aa, ama bu ayın 15'inde abi.
Ne var bunda?
Ama ben ayın 15'inde askerdeyim. Yani gelmeyi çok isterdim ama mümkün değil. Çok sağ ol abi.
Yapma ya.
Hürmetler.
Rica ederim.
Saygılar.
Hocam.
Oo, sen misin Samim? Günaydın.
Günaydın hocam. Hayrola siz böyle duman altı yerlere gelir miydiniz ya?
Vazife icabı Samim. Teşekkürler. Gördüğün gibi kahve sakinlerine balo davetiyesi satıyorum.
Bence boşuna uğraşıyorsunuz hocam. Dün ben de geldim buraya. Piyasa bayağı durgun.
Hı, olur mu Samim? Ben yüklü miktarda bir satış gerçekleştirdim. Şu işlem hacmine bir bak.
Aa, vay canına. Ama ben hiçbir şey satamamıştım.
Normaldir Samim. Ben ustam Şonli'den öğrendiğim bazı pazarlama taktiklerini uyguluyorum. Biliyorsun Japonlar dövüş sanatında olduğu gibi pazarlama tekniklerinde de üstün bir millettir.
Keşke bana da öğretseydiniz bu teknikleri hocam. Yani benim davetiyelerden bir tek annem aldı.
Anneler öyledir Samim. Sen de kendi kendine farklı teknikler geliştirmişsin ama. Ustam da farklı ambalajların müşteriyi etkilediğini söylerdi. Mavi iyidir, bünyeyi cezbeder.
Tam olarak öyle sayılmaz hocam. Bunlar zabıta balosunun davetiyeleri.
Zabıta balosu mu?
Evet hocam. Yani bizim davetiyelerden satmak için belediyeye gitmiştim. Ama oradaki zabıta arkadaşlar benden daha iyi pazarlamacı çıkınca birkaç tane davetiye almak zorunda kaldım. Aslında 2 yıldır çöp vergisi yatırmadığımız ortaya çıkmasaydı almazdım ama her neyse hocam. Hocam, zabıta balosuna gitmek ister misiniz? Yani çok ucuza bırakırım davetiyeleri. Hı?
Yani almak isterdim ama yani esasen ben de çöp vergisini 4 yıldır ödemiyorum. Yani şu durumda o baloya gitmek biraz enayilik olur değil mi?
Hı hı.
Benim şimdi gitmem lazım Samim. Apartman yengesi torununu okul servisine bindirmek için dışarı çıkmıştır. Gidip bir yoklayayım şunu. Saldırı taktiğimi sürdürüyorum Samim. Hayatından bezdireceğim o kadını. Dün de diş macunumu göbeğinden siz mi sıktınız yenge dedim, ifrit oldu. Yüzünü bir görecektin. <laughs>